Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Retaliation adlı oyunu inceleyeceğim. Oyun Steam'de 2 lira, tek bir kişi tarafından yapılmış bir oyun. Şöyle, oyun belki çok kötü. Belki kimine göre ilgi çekici olabilir ama bence çok vasat bir oyun. Bu oyunu çekmemdeki amaç şu. Genelde Steam'de ya da başka yerlerde bir oyun satın almadan önce YouTube'da o oyunla alakalı videolar var mı yok mu diye araştırırım. Özellikle Türkçe kaynaklar tarafından çekilmiş mi? Bunu araştırırım. Baktım yok. Ben çekeyim dedim. 10 dakikalık bir inceleme oyunu olsun dedim. Play diyorum. Başlıyoruz. Tek bir kişi tarafından Unity ile yapılan bu oyun bakalım nasılmış arkadaşlar. Bir korku oyunu. Şöyle bir açtım baktım. 1 Mart 1996 10:17. Bir arabanın içerisindeyiz. Tuşları gösteriyor bize burada. Etrafa sağa sola bakabilirsin falan diye bakıyoruz. Z ile zoom yapabilirsin. Evet, bir kişinin araba kullandığını görüyorum ama muhtemelen elimiz, kolumuz, ağzımız, her tarafımız bağlı, kapatılmış. Ve burada kendimize geliyoruz.
Oh. Oh.
Yağmurlu bir gece.
Oh, God.
Bana sakın demeyin abi bu oyunu niye çektin falan. Sadece merakımdan. Evet. Aslında mouse hassasiyeti inanılmaz hızlı da ben yavaş yavaş çevireceğim. Evet, orası boştu. Ben direkt şuradan ilerleyeyim.
Where am I?
Neredeyim? Göz ikonu geldiği zaman inceleyebilirmişiz. Evet, kanlı bir yer var. Devam edelim. Şu açık alandan çıktıktan sonra bir eve giriyoruz. O evde aslında çok enteresan odalar var.
Hello? Hello?
Orada biraz oyun enteresan bir hal alıyor. Yani merak da ettim aslında.
Is anybody out there?
Ben hızlıca devam edeyim. Karşıda bir
Fuck, it's cold. Ah, gas station.
düz yürüdüğüm zaman buradan çıkamıyorum.
Maybe there's a phone.
Ayağıma bakmak isterseniz ellerime. Vallahi yine başarı ya. Sadece bir kişi oturmuş bu oyunu yapmış arkadaşlar. Steam'de 2 lira.
Gaz istasyonuna girebilirsem gireceğim. Girdim.
Good to be out of that.
Burada yine kanlı bir el var. Gazete haberi. Oralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben bakmıştım. Şöyle devam edelim. Evet. Oku takip etmem gereken bir durum. Devam ediyoruz.
When it rains, it pours here.
Şuradan eğilmeliyiz. Tabii kafamız yine çarpacak gibi duruyor ama geçmeyi başardık. Dediğim gibi amacım arkadaşlar Steam'de karşınıza çıkar. Yarın öbür gün indirime girdiğinde 30 kuruş 50 kuruş. Ulan bu oyun neyin nesi filan diye bir YouTube'da aratıp buraya belki gelebilirsiniz.
Ugh. Goddamn rain.
Zıplamayı öğretiyor bize burada Space. Şunun üstünden zıplayacağız. Zıpladık. Ok işaretini takip etmeye devam ediyorum. Evet. Retaliation. Devam edelim. Sisli puslu bir hava, yağmur yağıyor.
I need to find out where I am.
Bizim nerede olduğumuzu bulmamız gerekiyor. Verdant Crack 1.
If only I could find a map.
Çok enteresan ışıklar var. Bakın burada bir el var. M'ye bastığım zaman harita. Evet, ilerleyelim. Yalnız haritayı o kadar uzaktan mı aldık çok merak ediyorum. Bayağı parlak bir yer. Zıplamadan çıkamadım. Gördüğünüz gibi
Does this mean something?
önümüzde bir tablo düştü ve arkasında 4 yazıyor. Buna tıkladığım zaman bu tabloyu da düşürebilirim. Amacımız burada sanıyorum ki bu rakamları bulmak. Çünkü ben biraz oynadım. Tablolara düşürüyoruz ve arkasında rakamlar. Burası kilitli. Karşı tarafa bir bakalım.
Hello there, and welcome to Verdant Creek, America's happiest little town.
Evet, kapı açıldı.
I'm Alan Little, and if you need absolutely anything, you can come straight to me.
Kilitli. Kilitli.
I'm always happy to help.
<laughs> Pat.
Whoa.
Valla gerçekten arkadaşlar bir anda karşıma bir şey çıksa yine tırsarım ama. Bir şey yok. Kapıyı yanlış yere açmış olsak da devam ediyoruz. Sağda bir kapı, önce sola bakmak istiyorum, ne olur ne olmaz. Burası kilitli. Burada. Evet, bir tablo daha buldum. Buralar açılıyor mu? Açılmıyor.
Hey, did you hear? Some of them kids up those local schools are taking these things called oxys.
Birinci numarayı bulduk.
And never got shit like that when we were kids.
Devam edelim.
Whoa.
Ne oluyor lan böyle? Neden o aydınlanma oldu? Bir şeyler oluyor. Doğru yoldan mı gidiyorum acaba?
Did you see the flames? I feel sorry for the guy that owns the place.
Oh, my head.
Başım.
Has that kid been found yet? That Watson kid?
Çok enteresan şeyler oluyor aslında.
Who were these people?
Burada da bir şey yok. Sola mı sağa mı? Bence sağa. Kilitli.
I just don't understand how something like this can happen. First the daughter, now the wife?
Hayır, oraya gidemem. Çok kırmızı. Burası da kırmızı gerçi ama.
What drives a man to do that?
Burayı da açtık. İşte bir tablo
What the
Can you believe it?
daha.
hell is happening?
Another one. I heard this one OD.
Evet. 5 numarayı da bulduk. Şuradan devam.
Oh, god damn it, not again.
Kilitli. Tamam. Tek yol orası kaldı. Hızlıca oraya gidiyorum. Burası değil miydi? Aa, bir saniye. Numaralar vardı. Sil. Nasıl siliyorum? İlk başta 5.
7 1 mi? Bir saniye. <laughs> Ya ben ne bileyim karşıma böyle bir kapının çıkacağını nereden bileyim? Continue. Arkadaşlar. Play. Neye bastık? Nereden başladı bu böyle?
Does this mean something?
Hello there, and welcome to Verdant Creek, America's happiest little town.
Sadece o kapıyı açmak istiyorum. Dümdüz devam.
I'm Alan Little, and if you need absolutely anything,
Şurada bir şey vardı.
Hey, did you hear? Some of them kids up
you can come straight to me. I'm
7 5
those local schools are
always happy to help.
1.
taking these things called oxys. <laughs> And I got shit like that when we were kids.
Whoa. Did you see the flames? I feel sorry for the guy that owns the place.
Whoa.
Is that kid found yet?
My head.
That Watson kid?
I just don't understand how something like this can happen.
Where are these?
First the daughter, now the wife?
7 5
What drives a man to do that?
1 3. Bir denesem.
What the hell is happening?
Bak yanlış yazdım. Nasıl sileceğimi bilmiyorum. 7 5 1 3 7 3 5 1 7 1 5 3 7 3 1 5. Çık ya. <laughs> Arkadaşlar böyle bir oyun işte. Ben buradan nasıl çıkacağım? Sağa tıklıyorum. Ha, uzaklaştığım zaman çıkıyor. Bir dakika devam edelim. Tamam. 3. Son rakam 3 olsa gerek. Son rakam 3. Bu kapıyı geçmeden oyunu bitirmek yok. Bu nasıl bir oyun arkadaşlar ya? Yemin ediyorum başım dönmeye başladı, midem bulanmaya başladı aynı zamanda. Az sonra her an istifra edebilirim. 8'i de bulduk. Arkadaşlar 7, 5, 3, 8. 7, 5, 3, 7, 5, 8, 3. Evet. Yemin ediyorum kusacağım yani az sonra.
Feels like it's all happened so quickly. I couldn't stop it. There was nothing I could do. Kids these days are just, well, that's it, isn't it? They're kids. It's not their fucking fault.
Ne diyor lan bu?
But it's all just falling apart like dominoes, one after another. First the drugs, kids get a hold of them, people leave the town, you got fucking deaths. Business move.
So what does that leave me with? What does that leave me with? That leaves me bankrupt with a shitty shell of a town. I guess what I'm trying to say is I'm resigning from my position as mayor. I don't know, maybe some other prick can redeem this town? Personally, I think it's far too far gone.
Bu kadar mı? Arkadaşlar sanıyorum ki bu kadar. Buraya girdik ve başka da bir şey yok. Çıktıktan sonra bir şeyler olacak sanıyorum ki. Şöyle devam edelim. Her neyse. Arkadaşlar oyun böyle bir oyundu. Vallahi odalarda dolaşırken böyle midemin bulandığını hissettim. 2 lira. Paranıza kıyıp alabilirsiniz. <laughs> Böyle oyunları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabi bu kadar uzun olmayacak. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bakın oyun kötü diye dislike'a basmayın sakın. Bunun da bir emek olduğunu unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın. Bench press'e de girdik. Evet, bu 2 oldu. Biraz koşarsak şunu da 2 yapabiliriz. Bir evin içerisinde bir sürü odaya girdim. Yani her girmemde farklı bir şey oluyor. <laughs> Ne oldu böyle?